İyi günler. on dört Kasım iki bin on altı Forex Decision Engine ile piyasaya bakacağız. Euro dolardan başlıyoruz. Şimdi <clears throat> Euro dolarda e, yani yukarı çıktığı zaman satacağız bunu. Turkuaz'ın buralardan satacağız. Şu medium target bir oralardan da denenebilir. E, çünkü arada fazla bir mesafe yok. on beş yirmi pip var. Hani buralardan da bir satış denenebilir. Ama her halükarda stopu şu turkuazın on beş pip falan arkasına koyacağız. Ee, İsviçre frangında da tam tersi. Düştüğü zaman alıyoruz. Ya medium target birden ya da turkuazdan alıyoruz. Medium stop loss'un on beş pip arkasına da stop koyuyoruz. Türk lirası e, geri çekildikçe alın diyeceğim ama ya burada bir yatay bir pozisyon olmaya başladı. Bir bant olmaya başladı. Bu tip bantların sonu düşüştür. Normalde teknik analize göre. Gerçi bizim Türk lirası da teknik analiz hani e, ne kadar şey randıman alırız onu, o size kalmış bir şey. Hani temel analizle birleştirip bir konjektüre bakarak Turkuaz'ın buralardan bir alım denenebilir. Altında <clears throat> Turkuaz'a geri çekildiği zaman satıyoruz. Şu bölgeden satış veriyoruz. Başka bir şey yok bunda. Japon yeni, Japon yeni de geri çekildiği zaman alıyoruz. O da Turkuaz'ın buralardan. Ee, ya bunun stopunu uzun tutabilirsiniz diyeceğim. Çok riskli olur. Ee, Turkuaz'ın buradan bir deneyelim. Çok kısa stop koyalım buna. Turkuaz'ın buradan buraya geri çekilirse. Kanada doları Turkuaz'dan bir alım denenebilir. Kanada doları normalde saçmalıyor ama burada bakın e, Turkuaz direnç olmuş. Yani hem buradan tepki almış iki defa hem de geçtikten sonra buraları şu an Turkuaz çalışıyor yani. Hani Turkuaz'dan bir alım denenebilir. Pound'da Pound'a bulaşmayalım. Çünkü yön yukarı, Turkuaz'ı biraz aşağı geçmiş. Burada işte tekrar Turkuaz'ın buralarda takılıyor. Kırmızı ok aşağı çıkmış. Burada tereddüt var. Buna hiç bulaşmayalım. Avustralya dolarında Turkuaz'a gelince satalım. E, medium stop loss çizgisinin on beş pip arkasına şu iki tepeyi aşacak şekilde bir stop loss koyalım. Euro G B P e, şu Turkuaz'ın buralardan bir satış denenebilir. Yeni Zelanda doları, Avustralya doları gibi Turkuaz'ın buralardan satış veriyoruz. Medium stop loss'un on beş pip kadar arkasına stop koyuyoruz. Şu iki tepeyi aşacak şekilde şuralara bir yere de stop koyuyoruz. Brent, Brent'te de Turkuaz'ı, Turkuaz'a geldiği zaman satış deneyebiliriz. Ee, W T I'de de aynı şekilde Turkuaz'a geldiği zaman satış deniyoruz. Bunlar da Brent ve W T I'de yalnız şey, e, Turkuaz'ın, yani bunlarda dikkatli olalım. Turkuaz'ın on beş pip arkasına stop loss koyalım. Euro J P'ye sarı çıkmış, kırmızı çıkmış şimdi taze. Geri çekildiği zaman çok güzel pozisyon. Turkuaz'ın buralardan alım denenebilir. Ee, şuralara bir yere de stop koyalım. Hani şimdi burayı aşın diyeceğim. Burayı aşınca burası var. Burayı aşınca burası var. Hani fark etmez. Siz buralara bir yere koyun. on beş pip arkasına Turkuaz'ın. Şu medium stop loss çizgisini bir on beş pip arkasına koyun buralara bir yere. O zaten patlarsa patlar. D A X'ta geri çekildiği zaman alıyoruz. Ee, Medium stop loss çizgisinden alabiliriz. Ama her halükarda yani medium stop loss çizgisinden de alsak, turkuazdan da alsak stopu buralarda bir yere koyuyoruz. Şu çift dipi açacak şekilde beş pip arkalarına buralara bir yere bir stop koyuyoruz. Kısa stop. S P beş yüz S P beş yüzde geri çekildiği zaman alıyoruz. Ee, beyazdan alabiliriz, turkuazdan alabiliriz. on beş pip arkaya stop koyuyoruz. Evet, yani fena değil. Ee, dikkatli işlemler yapalım. Ee, genel kurallara mutlaka uyalım. Zorlama işlem yapmayalım. Çünkü çok fazla kazanamıyoruz şu sıralarda. Hani çok fazla kazanamadığımız için telafi etme şansımız çok az. Zorlama işlem kesinlikle yapmıyoruz. Ee, çok dikkatli işlem yapıyoruz. Bereketli günler, iyi günler.